Ve seksen sekizinci ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Kul men biyedihi melekutu kulli şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi in kuntum ta'lemun. Kul de ki men kim biyedihi onun elinde melekutu mülk, yönetim, idare, kulli şeyin her şey ve huve ve o yücuri korur, himaye eder. Ve la yucaru ve korunmaz, korunma, korunmaya ihtiyacı olmaz. Aleyhi onun üzerine ona in kuntum eğer siz olduysanız talemun siz biliyorsanız. Şayet biliyorsanız söyleyin. Her şeyin mülkü, yönetimi, peki şayet biliyorsanız söyleyin. Her şeyin mülkü yani yönetimi, idaresi elinde olan ve koruyan, himaye eden ve kendisi korunmaya ihtiyacı olmayan kimdir? Her şeyin mülkü, yönetimi, melekutu elinde olan. Allah Teala diyor ki biz Hazreti İbrahim'e yerlerin ve göklerin melekutunu gösteriyorduk.
Allah bütün Resullerine mutlaka yerlerin ve göklerin melekutunu gösterir. Ve Allah korur, kendisinin korunmaya ihtiyacı yoktur.